Nedir bunların sırları? Nedir bunların hikmetleri? Düşünen yok, ağlayan yok, anlayan yok, tefekkür eden yok. Herkes bildiğini, bulduğunu, dünyasını, maddesini, eşyasını koşuşturup duruyor. Neyin peşinde koşuyorsunuz Müslümanlar? İşte Erzincan'da milyarlarca lira harcayarak yaptıkları oteller, Roma Oteli, Urartu Oteli, on beş saniyede yer ile bir oldu. Hani bu mülkiyetin sahipleri? Söyleyin bakayım. Ey mülkiyetiyle gururlanan insanlar! Ey gayrimenkullerinin, servetlerinin mağruru ve mağlubu olanlar! Neye aldanıyorsunuz? Adam otel yapmış, düşünün yani Erzincan gibi Müslüman bir memlekete otel yapıyor, adını Roma Oteli, ya Roma, Roma ismini niye koyuyorsun? Roma kafir bir devlet tarihte, kafir bir devletin adı Roma. Kafir bir devletin ismini Erzincan gibi Müslüman bir toprakta yaptığın otele niye bu ismi veriyorsun zalim oğlu zalim? Urarto, niye bu ismi Urarto? Hititler zamanında yaşamış kafirler. Niye bu kafirler ismini otele isim olarak veriyorsun? Safa Oteli desen olmaz mı? Merve Oteli desen olmaz mı? Bakın nerelerden kültürümüz yıkılmış. Şimdi de uğraşıyorlar ki Nevruz gününü Müslüman Türk milletine bayram yapmak istiyorlar. Nevruz günü. yirmi bir Mart'ta Nevruz günüymüş. Eskiden ateşe tapan İran'ın ateşe tapan kafir zamanındaki, Müslüman olmadan evvelki putperest zamanındaki İran'ın tarihinde onların kutsal kabul ettiği bir bayram günü, Nevruz günü. Müslümanlarla uzaktan yakından bir alakası yok. Kürtlerle alakası yok. Bizim bildiğimiz Kürtler Müslümandır. Müslümanlığın dışında biz Kürt, Türk kabul etmiyoruz. Müslüman olduktan sonra Kürt de kardeşimiz, Türk de kardeşimiz, Alman da kardeşimiz, Fransız da kardeşimiz değil mi? Müslümanlıktan çıktıktan sonra tüküreyim Türk'ün suratına. Müslümanlıktan çıktıktan sonra tüküreyim Kürt'ün suratına. Ne kıymeti var? İslam'ın dışında kabul etmiyoruz Kürtçülüğü, Türkçülüğü. İslam'ın dışına çıksa vallahi babamı tanımam. İslam'ın dışına çıksa öz evladımı tanımam.
Müslüman böyle düşünecek. İnnemel müminûne ihvetün demiyor mu Hazreti Allah? Celle Celaluhu. Ancak müminler kardeştir. Mümin olmayanlar, Müslüman olmayanlar vallahi kardeşimiz olamaz. Öz kardeşimiz olsa dahi. Görüyor musunuz? İslam yeni bir medeniyet getirmiştir. İslam bir kültür getirmiştir. Benim kültürüm İslam'dır. İslam'ın dışından hiçbir şey kabul etmemek lazım. Ama bakın ediyorlar. Ettirmeye çalışıyorlar. Bundan dolayıdır ki İslam'a uymayan, İslam'a sığmayan, İslam ile bağdaşmayan hiçbir kültürü, medeniyeti, usulü, modayı, şekli benimseyemezsiniz. Nevruz bayramını kutlayamazsınız. Kim o bayrama iştirak ederse vallahi dininden çıkmış olur. Çünkü şirkin bayramıdır, küfrün bayramıdır, İslam'ın bayramı değildir. Elimizde Kur'an var, sünnet var ya. Kör müyüz biz bu dünyada? Ömrümüzü Kur'an'a verdik. Ömrümüzü Hazreti Muhammed Mustafa'ya verdik. Kültürümüz buradan kaynaklanıyor bizim. Sen kime yutturuyorsun? Millet seyirci. Azab-ı ilahiye müstahak olmuş olmanın felaketini yaşıyoruz. Düşünebiliyor musunuz efendiler? bin dokuz yüz doksan iki yılının devlet bütçesine, devlet bütçesinden devlet opera ve balesi için, bale diyorlar ya, çıplak kadınlar oynuyor. Tenasül, affedersiniz, tenasül organlarına kadar göstere göstere bir takım kadınlar parmak uçlarına basa basa dans ediyor ya, ona bale diyorlar. Erkeklerle beraber. Bu bale için, devlet balesi ve devlet operası için bu fakir fukara milletin doksan iki bütçesinden ne kadar para ayrılmış biliyor musunuz Kültür Bakanlığı'na? dört yüz otuz altı milyar lira ayrılmış. Daha ne bela yağmasın Türkiye'nin başına kardeşim. dört yüz otuz altı milyar, vallahi resmi rapordan almışım bu rakamı.
Ve daha neler neler. Ayrıca bir de Türkiye'de üretilen, tüketilen içki, şarap yetmiyormuş gibi doksan iki yılının bütçesine dışarıdan viski adında şarap, içki ithal etmek için devlet bütçesine elli altı milyar lira para ayırmışlar. İçki ithal etmek için. Yetmiyormuş gibi Grizu faciası, o yetmiyormuş gibi Karabağ katliamı, o yetmiyormuş gibi Erzincan depremi. Bekleyin belaları Müslümanlar. Uyanacaksınız. Ne zaman İslam'ın rengine boyanacaksınız? Ne zaman İslam'ı hakim kılacaksınız? İşte beşeri kanunlar hiçbir adaleti sağlayamıyor. Görüyorsunuz, artık beşeri kanunlar katiyen insanları tatmin etmiyor, insanlara uygun olmuyor, beşeri kanunlar çiğneniyor, kabul edilmiyor. Bakın işte yürümüyor. Yürümüyorsa, bir çıkmaz sokağa saplandıysanız, daha ötesi yoksa, karanlıksa, uçurumsa geri dönmek zorundasınız. Akıl bunu gerektirir. Avrupa'dan aldığımız kanunlar ülkeyi yönetmeye kafi gelmiyorsa, demokrasi iflas etmişse, vallahi demokrasi iflas etmiştir Türkiye'de. Demokrasiye inanmıyoruz. Demokrasiyi asla ve kat'a vallahi kabul etmiyoruz. Demokrasi Amerika'nın çıkarlarına uygun bir dünya düzenidir. Avrupa sömürgecilerinin dünya düzeninin adına demokrasi diyorlar. Demokrasiyi İslam ile bağdaştırmak mümkün değil. İşte Cezayir'de olanları gördünüz. otuz beş bin tane Cezayirli Müslüman demokrasiye gidiyorlar diye tutuklandılar. Sandıktan İslam çıktı diye tutuklandılar. Sahrada açık bir cezaevinde tutuklu bulunuyorlar. Çocuklarıyla dahi görüştürülmüyorlar. Aldığımız habere göre günde iki yüz tane cenaze namazı kılınıyormuş kampta. İşkenceyle öldürüyorlar. Ne Birleşmiş Milletler var, Allah lanet etsin Birleşmiş Milletler'e. Allah lanet etsin Amerika'ya. Allah lanet etsin İsrail'e. Allah lanet etsin Avrupa'ya. Hiçbirinden ses çıkmıyor. Hiçbirisi toplantı yapmıyor. İnsan hakları maddesine alınmıyor. Birleşmiş Milletler toplantı yapmıyor. Hiçbir yerden ses çıkmıyor. Yalan demokrasi, yalancılık demokrasi, hiledir demokrasi, sahtekarlıktır demokrasi. İnanmıyoruz demokrasiye.
Ya İslam'a döneceksiniz, ya Kur'an'ın hukukunu kabul edeceksiniz, yahut eriyip eriyip gideceksiniz, mahvolacaksınız. Efendiler, azab-ı ilahiden korunmak lazım. Bakın Rabbimiz ne buyuruyor? فَاِذَا اَرَدْنَا اَنْ نُهْلِكَ قَرْيَةً اَمَرْنَا مُتْرَف۪يهَا فَفَسَقُوا ف۪يهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. Ayet bu.